Teşekkür ediyorum efendim öncelikle e, bu çok kıymetli e, toplantıda e, sizlerle bir arada olma fırsatı e, sunduğunuz için e, çok kıymetli e, tüm katılımcılara, tüm üyelere e, Türkiye Barolar e, Birliği adına sevgi ve selamlarımı göndererek başlamak istiyorum. Aslında e, Türkiye Barolar Birliği'nin yeni vizyonu olarak e, belirledi, belirlenen konu başlığının e, Türkiye'deki hukuk e, sistemi içerisinde neye ta- tekabül ettiğini belki değerlendirmek e, gerekir inancındayım. Çünkü şunu gördük ki e, yaklaşık e, yarım asırlık bir e, kurumun ilk defa bir genel kurulu e, kamuoyu tarafından çok yakından e, takip edildi ve e, ilk defa belki de sadece bir meslek örgütü seçimi olmanın dışında da bir algıya e, kavuştu. E, Burada ihtiyaç neydi? Bu seçimin sonuçları neden e, kamuoyunda da bu tür bir e, algıya e, dönüştü? Bunlar e, bir ölçüde bakıldığında Türkiye'deki hukuk sisteminin ne noktaya geldiğiyle çok ama çok ilintili bir e, konu olarak e, düşünüyorum. Şimdi bir e, genel kurul e, yaşadık ve üç yüz kırk sekiz e, delegenin e, oy kullanarak Türkiye Barolar Birliği Başkanı'nı ve Yönetim Kurulu'nu e, belirlediği bir e, genel kuruldu. Az önce de ifade ettiğim üzere e, kamuoyunun birçok kesimi tarafından takip edildi, sonuçları takip edildi, merakla e, beklendi ve e, özellikle e, son yıllarda e, haklarının ihlal edildiğine inanan e, vatandaşlarımız tarafından da bu değişim bir sevinçle e, karşılaşıldı. E, temelde şuna bakıyorum, e, bir vatandaş olarak devletten ne bekleriz? E, bizim temel ihtiyaçlarımız nelerdir? Niye kendimizi yönetecek insanlar belirlemek ihtiyacı hissediyoruz ve e, <clears throat> en basitinden e, sayarsak hangi ihtiyaçlarımızı gidermesi gerekir e, bu devlet e, organizasyonunun? Bireysel bu ülkede yaşayan bir e, yurttaş olarak baktığımda benim devletten öncelikle e, beklediğim husus iç ve dış güvenliğimin sağlanması. Evet, ben bunun için yöneticileri seçmeyi tercih ederim. Devamında evet bir eşit bir eğitim sistemi sunması bana, <clears throat> kolay ulaşabileceğim, ücretsiz ve nitelikli bir eğitimi sunmasıdır beklentim. Bir diğer beklentim eşit ve nitelikli sağlık hizmeti almaktır.
E, ama en çok beklentim de e, adalettir bir devletten. E, benim yurttaş olarak bu devletin bana adaleti sağlayacağına olan güvenim her şeyden önde gelmektedir. Ve adaletin karşısında eşitlenmiş olmayı umut ederim. En güçlüyle, belki de en güçsüzle, işçiyle sermayenin eşitlenmesi gibi yahut sıradan bir vatandaşla yönetim kademesinin en üstünde olan kişinin eşitlenmesi gibi. Bizler ölümde eşitleniyoruz ama bir de adalette eşitlenmeliyiz. Temel felsefe olarak bunu önümüze koymamız gerektiğine inanıyorum ve bir yurttaş olarak da bunu bekliyorum devletten. E, tabii e, Türkiye'nin hukuk sistemi çok iyiydi de son on yılda veya son yirmi yılda mı çok kötü oldu? Hayır, sağlıklı bir değerlendirme yapmak istiyorsak eğer, Türkiye Cumhuriyeti'nde yargının hiçbir zaman tam anlamıyla bağımsız olmadığı gerçeğini önüne koymamız gerekiyor. Ancak o zaman doğruya ulaşmak için sağlıklı verileri elde edebiliriz diye düşünüyorum. Evet, her dönemin iktidarı yargının üzerinde bir şekilde e, elini tutmak e, istedi. E, eskiden de e, özellikle hakim savcı e, alımlarında e, belli oranda torpilin geçtiğini bizler vatandaş olarak bilirdik. E, bu dönemde yerini torpilin yerine çok daha rahat ifade edilebilen referans sisteminin e, geçtiğini görüyoruz. O yüzden geçmişten bugüne bağımsızlığı konusunda çok ciddi sorunları olan bir organdan bahsediyoruz. Ee, ve bir taraftan da aslında yargının bağımsızlığı sıkıntısı kuvvetler ayrılığı ilkesinin bağımsızlığı sıkıntısını da yanında getiriyor. Bu da aslında temel e, anayasadaki argümanımız olan o yasama, yürütme ve yargının birbirinden bağımsız organlar olması noktasında yargının bağımsız olmaması aynı zamanda kuvvetler ayrılığının da tesis edilememesi anlamını yanında getiriyor. E, bu, bu nasıl e, bizim hayatımıza tekabül ediyor sorusuna çok fazla örnek e, vermek mümkündür. Ancak özellikle e, yönetim şeklimizin değişmesinden sonra, yani e, parlamenter sistemden e, Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemine geçilmesiyle beraber aslında bağımsız bir yargıya çok daha fazla ihtiyacımız olan bir e, süreç başladı Türkiye'de. Çünkü bir organa çok fazla güç verdiğiniz zaman onu dengeleyecek o denge, denetleme ve fren mekanizması olarak e, yürüyebilecek olan yargı mekanizmasını çok daha güçlü kılmanız e, gerekir. Başkanlık sistemi modellerinin temel argümanı da zaten yargının bağımsız ve çok güçlü olmasından kaynaklanmaktadır. Ancak bizde hem bir organa çok büyük güç atfedip hem de yargıyı da bir o kadar güçsüz kıldığınız zaman işte o dakika itibariyle en basit vereceğim örnek bir gece yarısı kararnamesiyle e, İstanbul Sözleşmesi gibi uluslararası bir sözleşmeden, meclisten geçen bir sözleşmeden, hatta ve hatta adını İstanbul'dan alan ve bununla onur duyduğumuz bir sözleşmeden bir kararnameyle çıkabildiğiniz bir yapıyı görürsünüz. Yani anayasanın doksanıncı maddesinin o normlar hiyerarşisinde uluslararası sözleşmeleri ki temel hak ve özgürlükleri düzenliyorsa en üst e, noktada olduğunu bildiğimiz bir sözleşmeden çıkmak, anayasa doksanı yok saymak demektir. İşte yargınızı bağımsız kılmadığınız zaman bu tür anayasaya aykırı hak ihlallerine de müdahale edecek ve sizi hak ve özgürlükler noktasında teminatınız olacak bir yapıyı kaybetmiş e, hale geliyorsunuz. O yüzden bu kadar önemli aslında. Yargı bağımsızlığı dediğimiz şey sadece yargının bağımsızlığı değil. Bir devletin yönetim şekliyle birebir ilgili bir e, unsurdan e, bahsediyoruz. Tabii bu tür sorunların yaşanabileceği aslında çok daha önceden e, öngörülmüş e, belli ki. Çünkü şimdi size bahsedeceğim unsurlar aslında Türkiye'de çok uzun zamandır e, baroların siyaset yapmakla suçlandığı unsurlar. Bu az önce bahsettiğim iktidarların yargı üzerinde tahakküm kurma e, çabaları öngörülmüş ki e, vakti zamanında e, Avukatlık Kanunu'nda bir düzenleme yapılmış. Avukatlık Kanunu'nun yetmiş altıncı ve doksan beşinci maddelere belki de başka hiçbir ülkede göremeyeceğiniz şekilde e, gelişmiş ülkelerden tabii bahsediyorum. E, barolara mesleki faaliyetlerin yanında aynı zamanda hukukun üstünlüğünü, yargı bağımsızlığını ve insan haklarını korumak ve bu kavramlara işlerlik kazandırmak gibi bir görev yüklenmiş. E, kamuoyu bunu e, haliyle bilmiyor olabilir. Buradan tekrar e, aslında açıklamak fırsatı bulmuş oluyoruz. E, bizi dönem dönem insan hakları ihlallerine tepki verdiğimiz zaman e, çıkarın o cübbenizi, gelin siyaset yapın, siz siyaset yapıyorsunuz diye suçladıkları şey aslında bizim görevimiz. Yasa barolara iki temel görev yüklemiş. Birincisi ana görevimiz tabii ki mesleğin ve meslektaşların sorunlarının çözümü. Bu en önemli görevimiz. Ama bir o kadar daha önemli bir görev daha yüklemiş. Az önce saydığım işte hukukun üstünlüğünü korumak, insan haklarını korumak e, gibi. Bizi siyasetle suçladıkları alan aslında yasa olarak bize verilen bir görev.
Yani yapmadığımız zaman görevimizi ihmal ve hatta görevimizi kötüye kullanmış sayılacağımız unsurlardan e, bahsediyorum. E, bu kapsamda neden e, barolara böyle bir e, görevin yüklendiğini iyi okumak gerektiğine inanıyorum. E, şu bir gerçek, e, yargının üç sac ayağı var ve bu üç sac ayağından birisi sav, işte iddia makamı, e, diğeri karar e, mekanizması, bir diğeri de savunma mekanizması. Bütün iktidarlar bakımından sav ve karar mekanizmalarına, yargının bu üç sac ayağından iki sac ayağına müdahale etmek e, bir şekilde mümkün olabiliyor. Çünkü ellerinde kamu gücü var ve bu iki mekanizmanın görevlileri kamu görevlileri. Haliyle H S K eliyle e, yargının iki sac ayağına müdahale edebilmek her zaman e, mümkün olmuştur. Çünkü özlük haklarını düzenleyen bir mekanizma var, H S K, ve bu mekanizmanın içerisinde e, Adalet Bakanı e, bulunuyor. Aynı şekilde bu mekanizmanın üyelerinin belirlenmesinde de Cumhurbaşkanı'nın ve mecliste çoğunluğu olan partilerin ciddi oranda bir e, etkinliği bulunuyor. H S K'nın etkinliğini eline alan yapının da hakimler ve savcılar üzerinde baskı kurması, o doğal yargıç dediğimiz ilkenin, temel ilkenin ihlal edilmesi son derece kolay bir e, yöntem e, maalesef ki olabiliyor. E, bu açıdan baktığınızda e, bu unsurların bağımsızlıklarını kaybettiği an itibariyle ülkeyi bir hukuk devleti çizgisine sokabilecek, hakimlerin ve savcıların da aslında bir sıradan bir devlet memuru olmanın ötesinde bağımsızca hareket edebilmelerini sağlayabilecek tek bir yapı kalıyor. O da savunma e, makamı ve haliyle onun çatı örgütü olan e, barolar olarak ortaya çıkıyor. Avukatlık kanununda barolara ve Türkiye Barolar Birliği'ne yetmiş altı ve doksan beşinci maddelerde düzenlenen bu yetkinin verilmesindeki temel felsefe de savunma makamının bir ülke hukuk çizgisinden uzaklaştığında bu mücadeleyi bağımsız olarak verebilmesi için bir enstrüman elimize veriliyor. Aslında bugün siyaset yapmakla suçlandığımız konu tam da vakti zamanında yasa koyucunun ülkeyi hukuk devleti çizgisine çekebilmek için barolara verdiği bir görev e, olarak ortaya çıkıyor. Bu sebeple tüm bunlara baktığımızda savunmanın bağımsızlığı da e, bu ülkede yargı bağımsızlığı ve kuvvetler ayrılığı ilkesinin e, gerçekten içselleştirilebilmesi için en önemli unsurdur. E, Şimdi az önce konuşmanın başlangıcında bir şey ifade ettim. Türkiye'de hiçbir zaman yargı tam anlamıyla bağımsız olmamıştır diye. Ancak geldiğimiz son yirmi yıllık sürecin içerisinde yaşananlar çok daha farklı bir e, olguyu bize gösterdi. Çok daha ağır bir baskıdan e, söz ediyorum burada. E, Bir gün sabah kalktık ve e, bazı operasyonlarla uyandık e, Türkiye'ye e, ve bu operasyonlar e, öyle bir algıyla yansıtıldı ki Türkiye bağırsaklarını temizliyor algısıyla, demokratikleşiyoruz algısıyla. İşte bahsettiğim olgu bu bahsettiğim kumpas davaları. Ergenekon, Balyoz, casusluk, şike operasyonları, hangi birini sayarsak. Ve bu dakika itibariyle gördüğümüz unsur şuydu. Aslında hiç olmayan delillerle bir yargılama süreci yürütüldü. Yaratılan, uydurulmuş delillerle. Bakın, e, hukuka aykırı elde edilmiş delil demiyorum. Tabii ki hukuka aykırı elde edilmiş delilleri savunmamız mümkün değil. En başta karşı çıkarız. Ancak çok daha büyük bir tehlikeden bahsediyorum. Dijital delillerle olmayan, tamamen uydurulmuş delillerle bir baktık inanılmaz bir operasyon süreci, tamamen usul kurallarının ihlal edildiği bir yargılama süreci ve devamında Türk Silahlı Kuvvetleri'ne dönük bu operasyonlarla o hiyerarşik yapının e, yok edilmesi ve yine devamında o dönem bu yargılamalara usul kuralları çerçevesinde karşı çıkan, burada yanlış yapılıyor denen savunmanın ve temsilcisi olan baroların uyarılarının hiç dikkate alınmayarak sürdürülen yargılamalar ve daha sonrasında tesadüfen bu yargılamaların neticelerinin ortadan kaldırılması, ancak o yargılamalar nedeniyle yaratılan sistemin Türkiye'ye on beş Temmuz gibi bir kanlı darbe girişimini yarattığı süreçten bahsediyoruz. Aslında bu da H S K'nın referandumla e, bir hukuk dışı yapıya e, teslim edilmesi ve o hukuk dışı yapının H S K eliyle yargıyı dizayn etmesi, emniyetin farklı yöntemlerle dizayn edilmeleri ve bu operasyon sürecinin dönüp geldiğimiz süreçte Türkiye'ye yarattığı on beş Temmuz kanlı darbe girişimi. Yani yargı bağımsızlığının bir ülkede neye tekabül ettiğini, neleri önleyebileceğinin belki de çok e, can yakıcı bir örneğini yaşadık e, bu ülkenin vatandaşları olarak. Ancak dönüp baktığımızda on beş Temmuz sürecinden sonra da bir ders çıkartılmadığını üzülerek e, görüyoruz. Binlerce hakim savcının terör örgütü üyesi olmaları gerekçesiyle e, ihraç edildikleri, yargılandıkları süreçten sonra yapılan hakim savcı alımlarında da maalesef ki liyakat ve başarı unsurunun yerini başka aidiyetlerin aldığı ve konuşmamın başında ifade ettiğim üzere e, referans adı altında bir uygulamanın artık maalesef ki e, mülakatlarda doğrudan ilgili adaya sorulabilir hale geldiği bir e, düzene dönmüş durumdayız.
E, bu bize Türkiye'deki yargının bağımsız olmamasının yarattığı sonuçlardan hiç ders çıkartılmamış olduğunu üzülerek gösterilen bir e, algıdır, olgudur daha doğrusu ve uzun vadede e, bu ülkede nasıl bir değişim olursa olsun sonuçlarını çok ağır şekilde yaşamaya devam edeceğimizi de çok açıkça e, ifade edebilirim. Şimdi e, <clears throat> bu anlamda Türkiye Barolar Birliği geçtiğimiz süreçte nerede konumlandı, ne yapması gerekirdi ve e, T B B seçimleri neden kamuoyunda farklı olarak algılandı? Aslında konuşmamın ilk kısmında e, baroların ve Barolar Birliği'nin yargı bağımsızlığındaki rolünden bahsetmeye e, çalıştım. iki bin on dokuz yılında hatırlarsanız e, adli yıl açılış töreni e, külliyede yapılacaktı, yapılmasına karar verildi. Yargıtay ev sahipliği yapar bu törenlere ve külliyede yapılacak olan e, bu e, adli yıl açılış töreninin simgesel olarak yargı bağımsızlığına ve aynı zamanda kuvvetler ayrılığı ilkesine ters düşeceği inancıyla içlerinde Ankara Barosu'nun da olduğu çok sayıda baro, ellinin üzerinde baro bu açılış törenine katılmayacaklarını e, ifade ettiler. Buradaki argümanımız şuydu, ben o dönem için Ankara Barosu e, başkanıydım. Buradaki argümanımız şuydu, yargıda simgeler çok önemlidir. Bizlerin giydiğimiz cübbe, önünde düğmenin olmaması, cebinin olmaması, bunların renkleri, her birinin ayrı simgesel e, değeri vardır. Yürütmenin başını temsil eden, aynı zamanda Cumhurbaşkanı'nın e, mevcut sistem içerisinde iki farklı şapkası var. Aynı zamanda yürütmenin başını temsil eden, bu anlamda e, tarafsızlığı noktasında da e, bu sistemin gereği olarak e, şüphe uyandıran bir e, yapının, e, o sistemin içerisinde yer alan bir külliyede bu açılışın yapılması bir kere görüntü olarak yargı bağımsızlığını zedeler ve aynı zamanda kuvvetler ayrılığı ilkesine de terstir. Bu simgesel karşı duruş çok ağır bir tepkiyle karşılaşmıştı o dönem. Baroların yapılarının değiştirileceği bizzat o iki bin on dokuzdaki adli yıl açılış töreninde e, sırf bu, bu ülkedeki kuvvetler ayrılığını korumak, yargı bağımsızlığını korumak adına orada olmayacağımızı ifade ettiğimiz gerekçelerle E, baroların yapısının değiştirileceğinin sinyali bizzat orada verilmişti. Ve daha sonra hani e, bahsettim ya, hep yargı bağımsızlığı sorunumuz vardı ama son dönemde arttı diye. İlk defa savunmaya dönük çok organize bir saldırıyla karşılaştık. Baroların yapısının değiştirilmesi adı altında çoklu baro dediğimiz bir sisteme geçilmesi ve delegasyon yapısının değiştirilmesi için bir e, arayışın başladığını gördük. Buna o dönem var olan seksen baronun tamamı karşı çıktılar. İstisnasız bakın. Bir tane baro bile hayır bu doğrudur demedi. Bütün barolar çıktılar, ortak açıklama yaptılar. Dediler ki durun, yanlış yapıyorsunuz, çoklu baro yanlıştır. Bu delegasyon düşünceniz de yanlıştır. Delegasyon konusunda düzenlemeyi de bırakın, bizler olgunlaştıralım dediler. Çoklu baroya da tamamen herkes karşı çıktı. Ancak bir dayatmayla bu yasanın geçirilmeye çalışıldığını e, gördük. Bunun üzerine çok sayıda baro başkanı anayasadan kaynaklanan demokratik haklarını kullanmak istediler ve illerinden yürüyüşlerle Ankara'ya gelme kararı aldılar. Ee, ve devamında Ankara'nın girişinde buluşarak yine simgesel bir yürüyüşle Ankara'ya gitmek ve oradan Anıtkabir'e yürümek, devamında da bir araya gelerek bu yasanın yanlışlığını kamuoyuna nasıl anlatırız, meclise nasıl anlatırız, bunun yöntemlerini aramaktı amacımız. Fakat gelin görün ki anayasaya tamamen uygun, içerisinde hiçbir yasa dışı unsur içermeyen bu son derece yasal yürüyüş bizzat kolluk görevlileri tarafından ve İçişleri Bakanlığı'nın emriyle engellenmeye çalışıldı. Burada aslında engellenen sadece baro başkanları değildi. Burada engellenen, aslında daha doğrusu yapılmak istenen e, kamuoyuna da bir mesajdı. Çünkü ben birçok yerde daha sonra şunu duydum. Baro başkanlarının bile e, çıkıp haklarını aramakta zorlandıkları, haklarını ararken engellendikleri bir ortamda vatandaş olarak biz ne yapabiliriz ki? Bakın bu korkuyu yaratmak aslında amaç. Sabaha karşı gözaltıların amacı da her zaman budur. Bir gözdağıdır. Ya da tutuklamaların cezalandırmaya dönüşmesi her zaman vatandaşa bir sopadır. Maalesef ki bizim ülkemizde yargı hukuksuzluklara engel olması gerekirken hukuksuzlukların yapılmasının temel aracı haline getirilmiştir. Ve bu noktada baktığınızda savunmanın bölünmesi çabası dahil olmak üzere, altını çizerek söylüyorum çünkü Türkiye Barolar Birliği savunmanın çatı örgütüdür. Savunmanın bölünmesi çabası dahil olmak üzere son beş yıllık süreçte yaşanan hiçbir hukuksuzluğa ses çıkartmayan bir Türkiye Barolar Birliği ile karşı karşıya olduğumuzu gördük.
E, ve bu aslında şuna tekabül ediyordu. Bazen sessiz kalmak sadece sessiz kalmak olarak algılanabilir. Ama Türkiye Barolar Birliği'nin yasal görevi olan bu unsurlara karşı çıkmaması, yasal görevini yerine getirmemesi, sessiz kalması, suskun olması sadece sessiz kalmak olmuyor. Aynı zamanda yargı eli kullanılarak yapılan bu hukuksuzlukları meşrulaştırmak e, anlamı taşıyor ki işte yarım asırı e, geçen Türkiye Barolar Birliği tarihinde maalesef ki böyle bir süreci ilk defa gördü. Ve bizler baro başkanları olarak çoklu baro sürecinde o savunmanın susturulması, baroların susturulması, sessiz kılınması, içinin boşaltılması ve niteliksiz hale getirilmesi ama aslında vatandaşın savunmasız bırakılmasına dönük olan bu çabaya karşı Türkiye Barolar Birliği'ni yanımızda görmediğimiz gibi tam da karşımızda konumlandığına şahit olduk. İşte bu genel kurul o sebeple vatandaşın savunmasız bırakılıp bırakılmayacağına karar verilmek üzere yapılan bir genel kuruldu ve bu geçtiğimiz dönemin aklanması aslında çok farklı bir e, anlayışı buraya taşıyacaktı. Bu anlamda değişimin başlaması aslında yurttaşta da savunmasız kalmayacakları algısını doğurdu ki e, ben e, genel kuruldan sonra kamuoyunda e, yaşanan sevincin de doğrudan vatandaşa tekabül eden Türkiye Barolar Birliği'nin tekrar olması gereken yerde, yani vatandaşın yanında konumlanacak olması olarak e, okuyorum. Bu sebeple Türkiye Barolar Birliği'nin yeni döneminde vizyonu ilk günden itibaren ifade ettiğimiz şekilde hiçbir vatandaşın savunmasız kalmayacağı bir hukuk sistemini tekrar inşa etmek üzere çalışmak olacaktır. Hiçbir baronun ve hiçbir avukatın yalnız kalmayacağı bir sistemi kurgulamak olacaktır. Ve her şeyden önce de Türkiye'nin bir hukuk devleti olması ve yargısının bağımsız kılınması için mücadele etmesi gereken bir örgüt olarak ortaya çıkacaktır diyebilirim. Ben kısaca bu noktadaki Türkiye Barolar Birliği'nin neden bu noktaya geldiğini ve bundan sonra olması gereken süreci çok kısa şekilde kendi adıma bu şekilde özetleyebilirim. Soru cevap kısmında da bu konulara değinilecek olursa burada hazırım efendim. Çok teşekkür ediyorum bana bu imkanı sağladığınız, sizlerle bir arada bulunma şansı verdiğiniz için.